<clears throat> Herkese selam. Bugün arkadaşlar video yapmak aklımda yoktu. Bahçedeydim. Ee, ama çok güzel bir şey gördüm. Bugün size bahçede komşularımızın böyle tavuklarını göstereceğim ama aslında kümeslerini göstereceğim. Ee, şöyle tamamen köy hayatı yaşayan tavuklar. Yani gezen tavuktan biraz daha fazlası, fazla gezen tavuk bunlar. Şimdi size şöyle kümeslere doğru gideyim. Tavuklar burada geziniyor, görüyorsunuz. Dağda. Burada bir kümes sitesi var arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Hemen size de göstereyim. Çok güzel tavukları var. Bakın burada blue bir tavuk var. Burada sarı, güzel horozları var. Benim tavuklarıma da biraz benzerler. Komşularımızla yumurta paylaşımı yapıyoruz zaten. O kuluçkaya yatıracak oluyor. Yumurtası olmuyor. Biz veriyoruz. Biz istiyoruz. Onlar veriyor bazen. Arkadaşlar şuraya mükemmel bir odunluk yapmış Celal abi. Tavuklar altına girip gölgelenebiliyor. <coughs> Köpek koyabilirsin. Muhtemelen odunluk olarak kullanıyor diye düşünüyorum. Kestiği ağaçları kurutmak için. Şöyle bir otantik bir kümes yapmış Celal abi. Dışında gezinme yeri var. Şurada şöyle bir havalandırması var ki havalandırma biliyorsunuz kümeslerde önemli. Yemlik gene tamamen kendi imalatı. Arkadaşlar bunlar beş kuruş harcanmadan yani atıl malzemelerle yapmış. Şöyle kümesin içini göstermek istiyorum size. Yani burada işte kestiği ağaçlardan, kavaklardan, bozduğu evden, yıkılmış evden kalan parça gaz betonlarla aralarını kerpiçle sıvayarak, yani buraya çok bir para harcamamış. İlla ki yani ufak tefek bir şeyler almıştır ama mükemmel bir kümes. Zaten kendisi burada oturuyor. Bakın şurada da bir tane paçalı horozu var. Çok güzel. Arkadaşlar devam edeceğim. Havalandırması var. Şu yanına da şöyle bir civcivlik yapmış. Kuluçkadan çıkarttığı civcivleri de buraya koyuyor. Şimdi daha da güzel bir kümese gidiyoruz. Celal abininki taştandı. Burada ahşaptan yapılmış bir kümes görüyoruz arkadaşlar.
Bakın şurada yanda şöyle içeriye gireyim. Burada böyle bir kuşluk salması var. Yani şu, şu an içinde olduğum yer tavukları kapalı olarak tuttu ama salma olan bir yer. Bakın telini oradan kesmiş. Bir de kapı yapmış. Kümesin içerisine çok müdahale etmiyor. Çok girip çıkmıyor. Burada Osman abinin kümes. Yine kendisi biraz daha profesyonelce güzel bir yemlik. Bu suluktan bizim bahçemizde de var. Herkes bir arada kaynattı bu sulukları. Yaptı. Gayet de güzel bir suluğu var. Şöyle ben bu kümesle ilgili size hemen dışarıdan. Arkadaşlar malzemelerin tamamı tamamı yıkık inşaattan çıkmış. Atıl malzemeler. <laughs> Kapılar, pencereler, ağaçlar. Bunları kullanarak böyle güzel, nereden bakarsanız dört metreye bir metre genişliğinde kapalı alan olan, kapalı alanında havalandırması olan, teli olan, nereden baksanız dörde iki de açık alanı olan, mükemmel, dörde iki yirmi hatta iki otuz bir kümesi var. Şöyle güzel tavukları da var. Bakın bak. Kan damlıyor yanaklarından maşallah. Arkadaşlar bunlara maşallah deyin. Osman abimizin torunu da zaten kanalımızın takipçisi. Bakın burada bir tane ataks var. Tamamen yumurta için beslenen tavuklar ama tabii süslü olması bizim için önemli. Ateş. Burada onun köpeği var. Bize alışkın tabii. O yüzden seslenmiyor. Ateş parçasıdır. Köpeğinin de şöyle güzel bir kulübesi var. Bu köpekler bak sinirlendirdik, uyandırdık. Şurada gene bir tane de kangal köpeği var. Arkada tavuklar gene geziyor. Şşt, tamam. Bize alışkınlar ama gene de havlıyorlar işte. Dikkat etmek lazım arkadaşlar. Köpek köpektir. Şu arkadaki horozu çok beğendim bu arada arkadaşlar. Ligorine benzeyen ama mükemmel çilleri olan beyaz bir horoz. Burada bir yavru bir kangalımız var. Buranın gediklisi. Bakın kangal hırlıyor hafif hafif bana. Normalde de alışkın aslında. Sevdiğim bir köpek. Kümes sitesinde her türlü hayvan var. Burada ördekler, kazlar da vardı. Onları vermiş Osman abi. Şu an onları gösteremiyorum size. Geldik Ali dayımın kümesine. Arkadaşlar bakın kümesin yan malzemeleri eski ev kapısı. Bak kapısı eski ev kapısı. Yan kapamalar eski ev kapısı.
Kümesin yanı biraz daha iyi bir kapı. Üstüne bir shingle almış. Arkasına da shingle çakmış. Tabi shingle biraz daha yağmuru önlüyor. Ahşapları koruyor. Hayvanların içinin ıslanmasını önlüyor. <coughs> Bakın burada gene ataks ağırlıklı sekiz on tane bir ataks tavuğu var. Şimdi bu atakslar da arkadaşlar pazarda gördüklerinizden biraz daha farklı. Onun da sebebi şu. Ee, yani şimdi pazardaki hayvanlar e, toplu ortamda yaşıyorlar. Yani nasıl toplu? Yüzlercesi bir arada yaşıyor. Burada tabi gezen, kendini toplayan atakslar böyle biraz daha e, güzelleşiyor arkadaşlar. Yani ibikleri küçülüyor, tüyleri düzeliyor. Bakın hani pazarda da yüzde yüz tüylü hayvan görüyoruz ama tabi gezince biraz daha e, güzel oluyor. Şurada ispenç kırması bir horozu var. Yani ispenç ama biraz büyümüş. Büyük bir ispenç. Muhtemelen kırık. İki tane de çok güzel ispenç tavuğu vardı. Az önce gördüm. Şimdi kümesin içine gitmişler herhalde. Kümes açık aslında. Girip çekersek biraz hayvanlar rahatsız olur. Rahatsız da etmeyelim. Arkadaşlar asıl şunu göstermek istiyorum. Bakın bu tavukların içinde bunlar tintet. Tintet ferikler almış, yarkalar. Yani bunlar yaklaşık önümüzdeki ay yumurtaya gelir. Görüyorsunuz. Şimdi buradaki bir sıkıntıdan bahsedeceğim. Arkadaşlar yarkalarımızı aldık. Şunlar da yetişkin tavuklarımız. Şimdi salma tavukçuluk ya da köy tavukçuluğu, hobi tavukçuluğu yapan arkadaşlarımızın birçoğunun sorunlarından birisi. İşte videolar yapıyoruz. Diyoruz ki tintetler işte on altı yirmi haftalıkken yumurtlar. Alıyoruz on altı haftalık yarkamızı. Bekliyoruz burada bir ay. E bunlar neden yumurtlamadı? Arkadaşlar şimdi siz bu hayvanları getirip kendi akranından büyük bu tavukların içine koyarsanız bu hayvanların gelişimi yavaşlar. Adaptasyonu zorlaşır. Yem yedikleri oran azalır. Ve yumurta oranları da azalır. Ama şimdi bu hayvanları kendine ait sırf bir yerde beslerseniz de böyle bir işte burada besleyen abimiz sadece hobi olarak yumurtalarını alayım günde beş on tane yiyelim diye besleyen adam. E bu da her tavuğa ayrı kümes yapamayacağına göre diyor ki bir ay geç yumurtlasın. yüzde yüz yumurtlayacağına yüzde seksen yumurtlasın, yetmiş yumurtlasın ama böyle dursun diyor. Bu da çok mantıklı bir sistem. Yani hani her kümesi ayrı yapmak da kolay bir iş değil. Ama şu yapılan kümes de sıfır maliyetli mükemmel bir kümes bence.
Şimdi hemen şurada ispenç tavuğumuzu da göstereyim size son olarak. Bakın şurayı sabitleyebilirsem. Kaçmış mı oradan? Vay çakal. Hemen kaçmış. Şurayı şöyle açayım. İspenç tavuk bir o tarafa geçiyor, bir o tarafa açacağım. Bakın tam şurada bak. Arada. Kümesin sağ bölmesinden geçiyor. Açmaktan vazgeçtim o yüzden. Şimdi kümesin içine girmek istemiyorum. Üstümde müsait değil. Arkadaşlar diyeceğim o ki ataks besleyerek de güzel köy tavuğu şekline büründürebilirsiniz. Bakın şurada aslında siyah safkan bir köy tavuğu var. Ataks'a benziyor mu? Benziyor ama köy tavuğu. İşte şöyle köy tavuğu var. Bir tane ligorin var. Yani karma bir kümes. Dediğim gibi ticari bir kaygı güdülmediği için gayet de e, kışın burada yumurta verimi azalır. Biraz soğuk olur kümes. Ama hayvanlar görüyorsunuz maşallah. Hepsinden kan damlıyor yanaklarından, ibiklerinden. Canlı. Şöyle kümes sitesi bir, iki ve en başta üç kümes. Bu komşularımız zaten burada yaşayan, hayvanlarına her gün bakan insanlar. Arkadaşlar size bugünlük işte bir kümes örneği, kümes sitesi ve güzel hayvanlar gösterdiğimi düşünüyorum. Siz de bütün bu hayvanları besleyebilirsiniz. Ee, satın almalarla ilgili yani ben direkt bir satış yapmıyorum. Herkes soruyor. İşte benim e, şapkalı tavuklarım çok hoşuna gitmiş. Birkaç kişi onu sormuş. İşte Brahmalarım, Hintlerim, işte hepsinden soran var. İşte sultanları soran var. Arkadaşlar dediğim gibi ben öyle e, bu işi ticaret olarak yapmıyorum. Ben keyif amaçlı yapıyorum. Ha ama şu da yok. Yani işte hiç kimseye Hint tavuğu satmam, horozu satmam, hiç kimseye işte Brahma satmam da demiyorum. <coughs> Tabii ki de satarım. Ee, yani sahiplendiririz. Ama yani işte ticari olarak düşünenler ya da uygun düşünenler, hani lütfen o kişi ben değilim. Yani ben çok emek harcıyorum. En iyisini beslemek için emek harcıyorum. Hani e, o yüzden şey gelebilir. Örnek veriyorum. Pazarda otuz lirayken bir tavuk, işte ben o tavuğu altmış lira isterim. Niye derseniz de dediğim gibi yani şimdi pazardaki, örnek veriyorum, bu kümes benim bile değil. Yani pazardaki kırk lira istenen ataksla şu ataks sizce aynı mı? Bence değil. Ee, yani bu tavuk köy tavuğu olmuş artık, yani atakslıktan çıkmış. Artık çok tecrübeli. Yani yayılma eğilimi var. Tüyleri düzgün. İşte horozu tanıyor. Kümesi biliyor. Yani bu tavuk bence hani kırk liradan çok daha fazlasını eder. O yüzden hani lütfen hani dostluğumuzu, arkadaşlığımızı hiçe saymadan alışveriş yapalım. Yani ben öyle Dediğim gibi benim satma kaygım yok. E, yani benden isteyen insanların da hani alırken maddi kaygılar gütmemesi lazım. Yani ben e, evet pazarda otuz lira bir ataks bende yok ama yani şu tavuk benim olsa ben bu tavuğu altmış lira isterim. Yani çünkü neden? Bu artık ataks değil yani. Bambaşka bir şeye dönüşmüş. Yani emek var. Bütün bunları düşünmek lazım. O yüzden de yazacak olan arkadaşlara şimdiden e, yani bu videonun sonunda söylemiş olalım. Yani yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Yani benim malım kıymetli demiyorum ama herkesin malı kendine kıymetli. Ee, bununla beraber şey yazanlar da var. İşte pazardan şunu almak istiyoruz, yardımcı olur musunuz? Arkadaşlar e, ben herkese elimden geldiğince yardımcı olurum. Hani e, ben pazarı çekme amaçlarımdan birisi zaten pazardaki ticaretin de artması. Hani bizim sayemizde pazara giden insanlar oluyor artık. İşte yerini soran, <laughs> oralara giden insanlar var. Onlara da şöyle bir şey söylüyorum. Arkadaşlar pazardaki gördüğünüz hayvanlar her hafta değişiyor. Yani örnek veriyorum, bu hafta pazarda şöyle bir horoz görürsünüz. Öbür hafta şöyle bir horoz görürsünüz. Bu her hafta değişiyor. O onların alıp satmasıyla alakalı bir durum. Yani biz de bunu e, ne olduğunu bilemem. Ama Instagram üzerinden işte ben şundan istiyorum, şu fiyata bulursan alır mısın şeklinde hani istekleriniz olursa, ama bunları Instagram üzerinden yazarsanız hani bireysel olarak rahatça konuşabileceğimiz bir yer olur. Yani benim için gizli kapaklı bir şey yok. YouTube üzerinden de yazabilirsiniz ama işte e, yani şöyle söyleyeyim, kendi cebimden gidip size horoz alıp siz onu da sizin de onu benden satın almanızı bekleyemem. Çok açık söylüyorum. E, daha önce böyle yaptım. Çok hayırlı sonuçlar doğurmadı bana. O yüzden örnek veriyorum. Şöyle bir horoz beğendiniz. Emsal bir horozunu alır mısınız bana derseniz hani pazardan alırız. Size göndeririz. Tabii bunlar için siz önceden ücretini yatırmanız lazım. Şunu da yumurta zannettim ama mükemmel bir taşmış. Önceden yol parasını, hayvanın parasını yatırmanız lazım ki size gönderebileyim, alabileyim. Ha, alamazsam da geri paranızı gönderirim. Onu da söyleyeyim. Ee, bugünlük videomuz bu kadar. Sağlıkla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.
Herkes kuş isteyecek dedi, adam kuş mu parçalıyor?
Aynen doğru. Herkes kuş istiyor zaten. Şimdi e, arkadaşlar videonun sonuna ekleyeceğim demiştim. Hemen ekliyorum. Akşam saatler oldu. Ezan da yeni okundu azizallah. Arkadaşlar şimdi e, bakın şöyle iki tane. Bir tane gök benekli akkuyruk perçemli. Bir tane de dumanlı benekli. Onun akkuyruğu yok. Erkek, biri dişi.
Ee, şöyle ayaklarını gösterelim. Tamamını göstermeyeceğim kardeşimin. Müfit diye bir kardeşimiz. Yorumları var zaten. Ee, görürsünüz de kanalımızın sıkı takipçilerinden. Ona hediye ediyoruz bunu. Arkadaşlar herkes istiyor. Herkese hediye etmemiz mümkün değil de aynı Müfit kendi söyledi. Kuşu basmıyorum ben arkadaşlar yani. Bassak bile yetişmez bu kadara. O yüzden ee, şimdilik bunu Müfit kardeşimize hediye ettik. Tam da açamıyorum kutuyu. Bunlar buraya yabancı. Şöyle göstereyim. Şöyle kardeşimize de verelim kutuyu.
Teşekkür ederim abi.
Ee, rica ederim kardeşim. Güle güle besle. Tüyüncü ömrü olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi gidelim.